A, B, C sayıları sırasıyla iki, dört ve altı sayılarıyla orantılı demiş. Yani A bölü iki eşittir B bölü dört eşittir C bölü altı. Bunu K'ya eşitlersek A iki K, B dört K, C de altı K olacaktır. B kare dört K'nın karesi on altı K'nın karesi. A artı C de iki K artı altı K'dan sekiz K yapar. K sıfırdan farklı bir sayıdır kesin. Yoksa A, B, C sıfır olurdu. O yüzden sadeleştirme yapabilirim. Her iki tarafı K'ya böldüm. Her iki tarafı on altıya bölünce K'yı sekiz bölü on altı yani bir bölü iki olarak bulmuş oluyorum ki A bu durumda iki çarpı bir bölü ikiden bir, dört çarpı bir bölü iki iki, altı çarpı bir bölü iki de üç olacaktır. Bu durumda A artı B artı C altıdır. İlk sayıda işçinin günde on saat çalışmasıyla on beş günde bitirilebilen bir iş. İşçi sayısı arttırılarak sekiz saat çalışarak on iki günde bitirilebiliyor. Kural şu arkadaşlar, yapılan birinci iş, bir birimlik iş, böyle birinci işle ilgili diğer verilerin çarpımı on çarpı on beş çarpı x. Yapılan ikinci iş aynı iş olduğundan dolayı ona da bir birimlik iş dersek, işçi sayısı artırılmış, x artı a diyelim, a kadar arttığını düşünelim. sekiz saat çalışarak on iki günde. Paylar eşitse paydalar da eşit. İşte üçe bölersem beş, üçe bölersem dört, ikiye bölersem iki, ikiye bölersem beş. Buradan yirmi beş x eşittir on altı x artı on altı a. on altı x'i sol tarafa atarsak dokuz x eşittir on altı a. Buradan biz x'in on altının katı olduğunu elde etmiş oluyoruz. Yani on altı k, bu da dokuz k dersek birbirine eşit olur çünkü. on altının katı olan bir tek otuz iki var. Cevap E şıkkı. üç yüz gram una kırk gram şeker katarsak üç yüz kırk gramlık bir karışım elde etmiş oluruz. üç yüz kırk gramlık karışımdaki şeker miktarı kırk gram olur. bir kilogram üç yüz altmış gramlık karışım bin üç yüz altmış gramdır. bin üç yüz altmış gramda ne kadar şeker vardır diye soruyor. Doğru orantı var. Çünkü gram artınca şeker oranı, miktarı da artmış olacak. Çaprazlama çarpımlar eşit. Buradan üç yüz kırk çarpı x eşittir bin üç yüz altmış çarpı kırk. Buradan sadeleştirdiğim zaman x'i yüz altmış gram olarak bulurum.
Buradaki orantıda X, Y, Z'nin katsayısı bir olacak şekilde kaça bölersem her bir tarafı X, Y, Z'nin katsayısı bir olur. iki ve dördün okeki dört. dörde bölelim. iki x bölü dört x bölü iki yapar. Y bölü üçü dörde bölersem y bölü on iki. Diğeri de ne olacak? Z bölü bir olacak. Buradan K'ya eşit dersek x eşit iki K, y eşit on iki K, z eşittir K. Topladığımız zaman on beş K yapar. Pozitif tam sayı dediğinden dolayı x, y, z için x artı y artı z toplamının en küçük değeri on beştir. altmış kişilik bir grup var. Baylar X, bayanlar Y, çocuklar da Z olsun. X bölü dört eşit Y bölü beş eşit Z bölü altıymış. Bunları K'ya eşit dersek dört K, beş K, altı K toplam on beş K eşittir altmıştan K'yı da dört olarak bulmuş olurum. Çocukların sayısı Z olduğuna göre Z de altı K, altı çarpı dörtten yirmi dört olarak bulunmuş olur. on iki sayının aritmetik ortalaması on beştir demiş. O zaman bu on iki sayının toplamı on iki çarpı on beş olacaktır. Bu toplamdan aritmetik ortalaması dokuz olan üç sayı çıkarılıyor. Bu üç sayının toplamı da dokuz çarpı üçten yirmi yedi yapar. on iki sayıdan üç sayı çıkınca geriye zaten dokuz sayı kalıyor. Bunu da dokuza bölersem ortalamalarını bulmuş olurum. Burada bakın yukarısını dokuz parantezine alırsam üç çarpı dört, üç çarpı beş, dört kere beş yirmi yapar. yirmi eksi üç bölü dokuz. Buradan da cevabı on yedi olarak bulurum. A tane işçinin günde dört saat çalışmasıyla sekiz günde bitirilebilen bir iş. Bir birimlik iş olsun. Daha önce çözdüğümüz soru gibi A çarpı dört çarpı sekiz. Aynı iş söz konusu. Diğer işle ilgili veriler A artı B diyelim bu sefer. A'ymış, A artı B olmuş. iki çarpı beş. Buradan on altı A eşittir beş A artı beş B oluyor. Buradan da on bir A eşittir beş B. A'yı soruyor bize. beşin katı olması lazım. beşin katı olan bir tek şık var. O da D şıkkı. İki basamaklı A, B, B, C ve C A sayılarının aritmetik ortalaması yirmi iki ise bunların toplamı bölü üç yirmi iki olacaktır. Çözümlediğimiz zaman on A artı A on bir A, on B artı B, on bir B, bir C artı on C, on bir C, yani on bir parantezinde A artı B artı C, bu üç sayının toplamı bölü üç eşittir yirmi iki olduğuna göre burada da on bire böldüm bir, on bire böldüm iki. A artı B artı C'yi kaç olarak buluyoruz? altı olarak buluyoruz. Burada da arkadaşlar B bölü A, her iki tarafı A'ya bölersem üç olur. üç bölü bir diyelim. C bölü B, B'yi C'nin altına yazarken dördü beşin altına yazacağız. beş bölü dört. Her ikisinde ortak olan B var. Birinin karşısında üç var, birinin karşısında dört var. Ortak hale getirmek için bunu dört ile genişletiyorum. Bunu da üç ile genişletiyorum. B'nin karşısında da on iki, B'nin karşısında on iki oluyor. Dolayısıyla pozitif tam sayılar dediğinden dolayı B'yi on iki, C'yi on beş, A'yı da dört seçebilirim. Bu durumda en küçük A, sonra B, sonra C olacaktır. Cevap A şıkkı. üç sayının aritmetik ortalaması yetmiş beş ise on beş artı A artı iki A, üç A artı on beş yapar. Bunun üçe bölümü yetmiş beş oluyormuş. Yukarısını üç parantezine alabiliyoruz. A artı beş. üçe bölünce zaten A artı beş kalıyor geriye. A artı beş yetmiş beş ise A nedir? yetmiştir. yedi yüz elli metrekarelik bir bahçe iki işçi tarafından on beş saatte çapalandığına göre iki bin beş yüz metrekarelik bir bahçe dört işçi tarafından kaç saatte çapalanır? Arkadaşlar burada yapılan iş nedir? yedi yüz elli birinci iş yedi yüz elli metrekarelik bahçe çapalamak. Yapılan birinci iş bölü birinci işle ilgili diğer veriler çarpımı eşittir. Yapılan ikinci iş iki bin beş yüz metrekarelik bahçeyi çapalamak. Bununla ilgili diğer veriler dört çarpı x. X burada saat olmak üzere. Buradan neyi bulmuş olacağız? dört işçi tarafından kaç saatte çapalandığını bulmuş olacağız. Payları sadeleştirirsek buradan yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm on, üç ile on beş sadeleşti beş, iki ile dört sadeleşti iki. Buradan iki x eşittir elliden x'i yirmi beş olarak buluyoruz.
Kahvenin altı yüz gramı beş milyon iki yüz elli bin liraysa yüz elli gramı kaç liradır diye soruyor. Doğru orantı var. Çaprazlama çarpımları eşit. Ya da şöyle düşünebiliriz. Şimdi altı yüz, daha doğrusu yüz elli altı yüzün dörtte biri olduğuna göre x de beş milyon iki yüz elli binin dörtte biri olacaktır. İşlemi yaptığımız zaman cevap bir milyon üç yüz seksen bin olarak bulunur. doksan milyon lira sekiz, on, on iki yaşlarındaki kardeşlere yaşları ile orantılı olarak paylaştırılıyor. Yani A bölü sekiz eşittir B bölü on eşittir C bölü on iki deyip oradan kardeşlerin yaşları K'ya eşitlersek sekiz K, on K, on iki K. Hepsinin toplamı otuz K yapıyor. otuz K eşittir doksan milyonsa buradan K üç milyon yapar. En küçük kardeş en büyük kardeşten kaç lira daha az para alır diyor. En küçük kardeş sekiz K, en büyük kardeş on iki K, yani on iki K eksi sekiz K'nın ne olduğunu soruyor. O da dört K olduğu için on iki milyon yapar. yedi, beş bunlar kaçta birleşir arkadaşlar? otuz beşte birleşir. A'ya beş x dersek B'ye yedi x, C'ye de otuz beş x dememiz lazım. A artı B artı C toplamı da bu durumda kaç yapar? kırk yedi x yapar. üç basamaklı en küçük tam sayı diyor. iki ile çarparsak üç basamaklı olmaz. üç ile çarpmamız lazım. Oradan da cevap yüz kırk bir olarak bulunmuş olur. Türkçe dersindeki not ortalaması üç olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi bir alan on kişi var. on çarpı bir on notlar toplamı. iki alan iki kişi var. iki kere iki dört notlar toplamı. otuz artı otuz iki artı beş x. Bunu kişi sayısına bölmem lazım. Toplam öğrenci sayısı kaç oluyor? otuz artı x. Bunun da ne olması gerekiyormuş? üç olması gerekiyormuş. Hesaplarsak yetmiş altı artı beş x, içler dışlar çarpımı yapalım direkt, eşittir doksan artı üç x. üç x'i bu tarafa, yetmiş altıyı bu tarafa attığım zaman iki x eşittir on dört. Buradan da x'i yedi olarak bulmuş oluruz.
X ve Y pozitif sayıları ters orantılıysa X çarpı Y eşittir K şeklinde olmalı. Doğru orantıda bölüm şeklinde, ters orantıda çarpım şeklinde olması gerekiyor. X'e on iki, Y'ye dört verirsek zaten K kırk sekiz olur. K yerine kırk sekiz, X yerine üç verirsek Y kaç olur diye soruyor. kırk sekizi üçe bölersek cevap on altı olacaktır.